Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda bir bileşiğin içerisinde mol kütlesi bilinmeyen bir elementin mol kütlesinin hesaplanmasını, izotop atomlarda ortalama kütleyi ve tepkime içermeyen karışım problemlerinden bahsedeceğiz. Öncelikle bir notla başlayalım. Bir bileşik içerisinde atom ağırlığı bilinmeyen bir elementin atom ağırlığı sorulduğunda önce bileşiğin tamamının mol kütlesini hesaplarız. Zaten bize verilen bilgiler de bileşiğin bir molünün kütlesini hesaplanacak bilgiler olur genellikle. Daha sonra da atom ağırlığını bildiğimiz elementlerden faydalanarak atom ağırlığı bilinmeyen elementin kütlesine geçiş yaparız. Örneğin 0,4 mol X2CO3 bileşiği 42,4 gramdır. Buna göre X'in atom ağırlığı kaçtır demiş. Bize verilen bilgi bir bileşiğin kütlesiyle ilgili ama bizden istenilen değer bileşiğin içerisindeki bilinmeyen X elementinin mol kütlesi. Önce bu bileşiğin arkadaşlar 1 molünün kütlesini hesaplarız. Nasıl hesaplarız? 0,4 molü 42,4 gramsa 1 molü nedir deriz. İşlemi yaptığımızda 42,4 bölü 0,4 bu değerde 106 gram yapar. Şimdi arkadaşlar artık x'i bulabiliriz. 106 eşittir diyorum. X'in mol kütlesini bilmediğim için 2x. Karbonun MA değeri 12. Oksijenin MA değeri de 3 çarpı 16'dır. Dolayısıyla bu işlemi yaptığımız zaman arkadaşlar şurası 12 artı 48'den 60 olur. Karşı tarafa attığımızda 46 bölü 2 dersek x'in mol kütlesi olan 23'ü buluruz. Bir diğer soruda 20 gram CaXO3 bileşiğinde dikkat edin 1 mol atom vardır demiş. Bir önceki videoda bunlarla ilgili çok örnek çözdük ve vurguladık. Dikkat ederseniz bize bileşiğin molünü değil içerisindeki atomun mol sayısını vermiş. Sonra da bileşikteki x'in atom ağırlığı sorulmuş. Şimdi arkadaşlar önce bizim bu bileşiğin mol kütlesini bulmamız lazım. Peki bu bileşiğin mol kütlesini nasıl buluruz? Gram değeri belli. İçerisindeki atomun molü. Dolayısıyla önce bileşiğin molünü buluruz. 1 mol CaXO3 bileşiğinde kaç mol atom var arkadaşlar? Dikkatle bakarsak 1 mol kalsiyum, 1 mol X, 3 mol de oksijen. Dolayısıyla 5 mol atom var. O zaman bu bileşiğin 1 mol atom içeriğini kaç moldür dediğimiz zaman 1'in 5'te 1'i bu değerde 0,2 mol yapar. O zaman bileşiğin mol kütlesini artık hesaplayabiliriz. 0,2 molünün 20 gram olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bunun 1 molü kaç olur? 100 gram olur. Artık x'i çekelim. 100 eşittir diyorum. Kalsiyumun MA değeri 40 artı x artı 3 çarpı 16 diyorum. Buradan x'i çektiğimiz zaman da 12 değeri çıkar. 36 numaralı örnekte devam ediyorum. 3. periyot 3A grubunda bulunan X elementinin oluşturduğu X2CO3 bileşiğinin dikkat ederseniz mol kütlesini vermiş. Bize X'in nötron sayısı soruluyor.
Önce arkadaşlar burada X'in mol kütlesini bulabiliriz. Nasıl buluruz? 2x artı 3 çarpı 16 eşittir 102 diyorum. Buradan x'i çekersek 3 çarpı 16 48 yapar. Karşı tarafa atarsak bu da 54 olur. Dolayısıyla 54 bölü 2'den x'in kütle numarası 27 yapar. Şimdi bizim burada bulduğumuz değer x'in kütle numarası. Bize 3. periyot 3A olduğu söylenmiş. O zaman biz bu bilgiden x'in proton sayısını bulabiliriz. 2, 8, 3 dersek demek ki bunun proton sayısı 13. Kütle numarasının da 27 olduğunu bulduk. O zaman nötron sayısı kaç olur? 27 eksi 13'ten 14 olur. Peki arkadaşlar biz izotop atomlarda hesaplamaları nasıl yapacağız? Bu soruyu sorma nedenimiz şu. İzotop atom aynı elementin farklı kütleye sahip yapılardır. Dolayısıyla aynı atomun farklı kütleli yapıları vardır. Ama biz hesaplama yaparken hangi izotopun kütlesini baz alarak işlem yapacağız? Bilim insanları tabiatta bulunan elementlerin izotoplarının doğada bulunma yüzdesini hesaplamıştır. Biz bu değerden faydalanarak izotop atomlarda matematiksel işlem hatalarını en aza indirgemek için ortalama kütle kavramını üretiriz. Nedir peki ortalama kütle? Ortalama kütle izotop kütleleri ve izotopların doğada bulunma yüzdelerinden faydalanarak hesaplanan bir değerdir. Peki ortalama kütle nasıl bulunur? Ortalama kütleyi bulurken örneğin birinci izotopun kütlesi çarpı yüzdesi artı ikinci izotopun kütlesi çarpı yüzdesi. Doğada kaç tane izotopu varsa aynı şekilde kütlelerini yüzdeye çarpıp 100'e böldüğümüz zaman arkadaşlar o elementin ortalama kütlesini buluruz. Aslında burada dikkat etmemiz gereken nokta şudur. Ortalama kütle değerinde o elementin bir izotopu yoktur. Buradaki ortalama kütle matematiksel işlemlerde kütlesel hataları en aza indirgemek için hesaplanan bir değerdir. Mesela klor elementinin izotoplarının yüzdeleri verilmiş. Klor 35 doğada %75 oranında varmış. 37'de doğa %25 oranında var. Klorun ortalama kütlesini soruyor. Şimdi ortalama kütleyi nasıl buluyorduk arkadaşlar? Elementin kütlesini yüzdesiyle çarpıyoruz. Mesela klor 35 doğada hangi yüzde oranında? 75. Artı klor 37 hangi yüzde oranında? 25. Bunları toplayıp 100'e böldüğümüz zaman bu elementin ortalama kütlesini buluruz. Bu değer de 35,5 yapar. Şimdi burada tekrar ediyorum. Bu aslında bu 35,5 kütle değerinde bir klor yoktur arkadaşlar. 38 numaralı soruyla devam edelim. Bir elementin ortalama kütlesi 43,2'dir. Doğada atom kütlesi 40 ve 44 olan iki izotopu bulunduğuna göre her izotopun doğada bulunma yüzdesi sorulmuş. Bizim elementimizin iki tane izotopu var. Biri kütlesi 40 olan, diğeri de 44 olan. Bize bunların doğada bulunma yüzdesini soruldu. Biz şöyle bir işlem yapabilir miyiz? Doğada bulunma yüzdesi 40 olanın A dersek 44 olanın da ne olur arkadaşlar? 100 eksi A'dır. Neticede iki tane izotop olduğu için biri A ise diğeri 100 eksi A'dır. Şimdi ortalama kütle formülünü yazarsak bize ortalama kütle değeri verilmiş 43,2 eşittir diyorum. Şimdi mol kütlesi kütle numarası 40 olandan doğada ne kadar var dedik? A kadar var dedik.
Kütle numarası 44 olanın doğadaki bulunma yüzdesine de 100 eksi A dedik arkadaşlar ve bölü 100 diyorum. Şimdi şu işlemi yapalım. 4320 eşittir 40 A artı 4400 eksi 44 A olur. İşlemi sonuna kadar götürürsek burada 4A kalır. 4A eşittir. Kaç yapar bu değerde? 80. Buradan A değeri de kaç bulunur arkadaşlar? 20 bulunur. Buradan çıkan netice nedir? Demek ki mol kütlesi 40 olan doğada %20 oranında varsa diğeri de ne oranında bulunur arkadaşlar? %80 oranında bulunur. Mol kavramındaki son konu başlığımız tepkime içermeyen karışım problemleri. Tepkime içermeyen karışım problemlerinde mantık şudur. Bize bir karışım verilir ve bu karışımla ilgili genellikle iki tane nicelik verilir. Bizden istenen bu niceliklerden, bu iki tane rakamsal değerden faydalanarak matematiksel bir denklem kurmaktır. Mesela örneğin bize normal şartlar altında 11.2 litre hacim kaplayan helyum CH4 gaz karışımının dikkat ederseniz kütlesini vermiş ve karışımdaki helyum gazının gramını soruyor. Benim elimde iki tane değer var. Birinci değer bu gaz karışımının normal koşullardaki hacimleri. Hatırlayın arkadaşlar, 11.2 normal koşullarda kaç mole karşılık gelir? 0,5 mol. Demek ki bizim karışımımız 0,5 mol. Bu karışımla ilgili ikinci verilen bilgi de karışımın toplam değerinin 6,8 gram olması. Bu bilinmeyenden bir denklem oluşturacağım. Nasıl oluştururum? Şimdi karışım toplam 0,5 mol olduğuna göre helyumun molüne x dersem CH4'ün molü 0,5 eksi x olur. Bize verilen bir diğer değer toplam kütle. Dolayısıyla bu mol değerlerini, x cinsinden mol değerlerini MA'larla çarpıp 6,8 grama eşitleyerek bir denklem oluşturabilirim. Dolayısıyla helyumun molü x olduğuna göre 4x artı diyorum. CH4'ün mol kütlesi 16 olduğu için 16 çarpı 0,5 eksi x eşittir 6,8. İşlemi yapalım. 4x 6, 8 eksi 16x eşittir 6,8. İşlemi sonuna kadar götürürsek arkadaşlar ne olur burası? 1,2 eşittir 12x. Dolayısıyla x de buradan 0,1 mol olur. O zaman arkadaşlar helyumun molünü bulmuş olduk. Helyum 0,1 mol. CH4'ün molü de 0,4 mol olur. Bize helyum gazı kaç gramdır dedi. Dolayısıyla helyumun MA'sı 4 olduğuna göre 0,1 çarpı 4'ten 0,4 gram demek ki helyum var. Benzer bir örnekle daha devam edelim. Bize 1,806 10 üzeri 23 tane molekülden oluşan H2NO karışımının kütlesini vermiş 3,4 gram.
Karışımda kaç tane oksijen atomu vardır demiş. Aslında benzer bir yolla devam ediyoruz. Şimdi karışımla ilgili yine bize iki bilgi verilmiş. Birincisi karışımdaki taneciklerin sayısı 1,806 10 üzeri 23 kaç mol yapar? Artık bunu hızlı söylüyorum. 0,3 mol yapar. Diğer bilgi de yine karışımın kütlesi 3,4 gram. Bu iki değeri denkleme dönüştürelim. Yukarıda yaptığımız işlemin aynısını yapıyorum. H2'nin molüne x dersem neonun molü 0,3 eksi x olur. Şimdi bize verilen değer gram olduğu için bu x'i kullanarak gram cinsinden bir denklem oluşturacağım. Hidrojenin mol kütlesi 2 olduğu için 2x artı diyorum. Neonun mol kütlesi 30 olduğu için 30 çarpı 0,3 eksi x eşittir 3,4. İşlemi yapalım. 2x artı 9 eksi 30x eşittir 3,4. 3,4'ü bu tarafa alırsak kaç yapar? 5,6 gram. X'leri de karşı tarafa atarsak 2,8x. Dolayısıyla x kaç mol yapar? 0,2 mol. X 0,2 mol ise NO'nun molü kaç olur? 0,1 mol olur. Bize oksijen atomlarının sayısını sordu. Oksijen bir tek nerede var arkadaşlar? Azot monoksitte 0,1 molünde 0,1 mol oksijen olur. Bize sayısını sorduğu için 0,1 çarpı 6,02 10 üzeri 23. Bu da 6,02 10 üzeri 22 yapar arkadaşlar. Son örneğimizde bu videoyu da tamamlıyoruz. Bize 3,01 10 üzeri 23 tane molekül içeren CO2 ve CO3 gazları karışımındaki toplam oksijenlerin mol sayısını vermiş. 1,3 mol oksijen atomu varmış. Karışımda toplam kaç mol atom vardır demiş. Dikkat edin arkadaşlar, yine iki tane bilgi var elimizde. Birinci bilgi karışımın aslında molü 3,01 10 üzeri 23 kaç mol yapar? 0,5 mol. Dolayısıyla karışım 0,5 mol. Ancak ikinci bilgiye dikkat edelim. İkinci bilgi karışımdaki toplam oksijen atomlarının mol sayısı 1,3 mol oksijen atomu varmış. Biraz evvelki işlemi yapacağız arkadaşlar. Yine karışım toplam 0,5 mol ise CO2'nin molüne x dersem CO3'ün molü 0,5 eksi x olur. Şimdi bize verilen değer o toplam oksijen atomlarının molü olduğu için şimdi x cinsinden denklemi bu sefer oksijen atomlarının molü üzerinden kurgulayacağım. Şimdi x mol CO2'den ne kadar oksijen gelir? X2 çarpı 2x gelir. Çünkü 1 molünde 2 vardır. Peki 0,5 eksi x'ten ne kadar oksijen gelir? 3 çarpı 0,5 eksi x eşittir ne diyorum? 1,3. İşlemi yapalım. 2x artı 1,5 eksi 3x eşittir 1,3. Matematiksel işlemi tamamlarsak ne olur burada arkadaşlar? 0,2 eşittir x olur. X'i 0,2 bulduk. Dolayısıyla demek ki ortamda 0,2 mol CO2, 0,3 mol de CO3 gazı vardır. Bize ne sorulmuş? Karışımdaki toplam atomların mol sayısı. Dolayısıyla 0,2 mol CO2'den kaç mol atom gelir? 0,2 çarpı 3'ten 0,6 mol atom gelir.
0,3 mol SO3'ten ne kadar atom gelir? Burada da yapıda 4 atom olduğu için 0,3 çarpı 4 1,2 mol atom gelir. Toplam atomların mol sayısı 1,2 artı 0,6'dan 1,8 mol yapar.